Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 22 Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Eğitiminizle ilgili bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Formal bir eğitim olsun ya da bir kişiyle yapılan bir dizi sohbette yeni şeyler öğrenmek olsun. Bunlar yaşamınızdaki uğraştığınız faaliyetlere çok şey katabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 22 Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Ay saat 01.35'te Boğa burcuna geçiş yaptı. Hafta sonunda Ay Boğa burcunda ilerleyecek ve daha sakin, huzurlu, güvenli enerjiler verecek. Dinlenmek, biraz tembellik yapmak için uygun günlerdeyiz. Akşam saatlerinde Ay Satürn arasında karşıt açı oluştuğunda hem maddi hem manevi yönden kendimizi biraz güvensiz hissedebiliriz. Duygusal ihtiyaçlarımız artabilir. Bu saatlerde aile büyükleri ve babamızdan destek görmek isteyebiliriz. Özellikle ilişkilerimizde biraz daha temkinli olmamız gereken saatler olacak. Ancak Plüton'un olumlu açısı duygusal olarak kendimizi güçlü hissetmemize ve güven duymamıza da yardım edecektir. Bugün önemli bir göksel hareket Güneş'in burç değiştirmesi olacak. Güneş Başak Burcu'ndan ayrılarak Terazi Burcu'na geçecek. 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi Burcu'nda olacak. Bu süre içerisinde özellikle ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, aşk, sevgi, adalet, hukuk, denge, uyum, sanat ve güzellikle ilgili kavramlar hayatımızda biraz daha öne çıkabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.